Yani başka bir şey yok.
Nuh sen bir şu kamerayı göstersene içeriği.
Uzatsana.
Nuh.
Çekiyor.
Şöyle hilt ucu.
Hiltucunu da göster.
Hilt ucu kırılmış.
O daha gidiyorlar abi o zaman. Yarım kalmış iş. Buraya gelecekler veya bu en son yakalanan tipler buradan da yakalanmış olabilir.
Şöyle. Yani. Adamlar koca hiltiyle girmiş içeri.
Bunu short olarak atıyorum ben, ver.
Nasıl bir şey bulamamışlar değil mi? Hint ucu kalmış orada.
İçeride ne vardı?
Yani kalmış. Bir şey yoktu yani öyle fazla.
Tamam.